Ana vurmasınlar Badegül'ü, vurmasınlar.
Artık çok geç oğlum.
Yapmayın muhteremi, kıymayın Badegül'e. <laughs>
Seferim, nasılsın, daha iyi misin? Gülüm biliyorum hatırlamıyorsun ama sana göstermek istediğim bir şey var. Bekle.
Sefer abi. Ya vallahi şey görünüyor yani.
Maşallah çok iyi görünüyor.
İyi görünüyor ha, iyi görünüyor.
Maşallah.
Görüyor musun Seferim bak? Bunlar senin biriktirdiğin insanlar. Biliyor musun? Hepsi seni görmek için buraya geldiler. İşte senin böyle kocaman bir ailen var.
İyi görünüyor değil mi lan? Vallahi maşallah. Vallahi harika.
Hepsi seni gözü gibi seviyorlar. Senin için dua eden, senin için endişelenen, senin üzerine titreyen insanlar var. Sen hatırlasan da hatırlamasan da senin için dua ediyorlar. İşte seni her zaman böyle koruyup kollayacak kocaman bir ailen var.
Bir, iki, üç, Sefer abi! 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 Sefer abi!